Zombie Apocalypse.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle TeamSpeak 3 adresimizi tanıtacağım. Haydi videomuza geçelim. Yönetim ekibimiz, sunucu sahibi Emirhan, sunucu sahibi Simple. Kurallarımız var buralarda. Bilgilendirme, iletişim, ban listesi, küfürden dolayı bir gün ban, admine saygısızlık bir gün ban, TeamSpeak 3 saldırı süresiz, reklam süresiz. Burada görüyorsunuz. Sohbet odamız var. Müzik odamız var. Hoş geldiniz. Başta bekleyenler, klan savaşları, Wolf Team oynuyoruz, gelebilirsiniz. CS 1.6 Jailbreak oynuyoruz, gelebilirsiniz. Zaten TS3 IP'mizi açıklama kısmına koyacağım. Gelenlere yetki falan veririz yani, merak etmeyin. Burada Emirhan var. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı ve bana desteklemek için de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bay bay.